92 yıl önce bir gün evveli 28 Ekim'de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyor. Cumhuriyet karakter itibariyle Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye Devleti'ne en çok yakışan, hatta en birbiriyle uyumlu idari yapı biçimidir. Öyle ki biz Cumhuriyet'in ilanıyla demokrasiye bir adım daha, hatta birkaç adım daha ileri giderekten kendi kendimize hem milletvekilini hem de temsilciler aracılığıyla Cumhurbaşkanı'nı seçer olmuşuz. Bugün de hem sabah hem de şimdi o coşku, o heyecan 92 yıl evvelki gibi aynı aşkla, şevkle, heyecanla ama farklı olarak da daha güçlü, daha ayağı yere basan, sağlam bir ülke olarak heyecanla kutladık. İnşallah Rabbim daha nice 29 Ekimler gösterir bize. Ben de Sayın Başkanım gibi emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle aziz vatanımızın güzide ilçesi Bozcaada ve halkına minnettarız. Çok teşekkür ediyorum ilgi alakasından dolayı. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük iki eserimden biridir dediği ve bizlere emanet bıraktığı Cumhuriyetimizin bugün 92. doğum gününü kutladık hep beraber. Hem sabahki kutlama törenleri olsun hem de akşamki Fener Alayı halkın yoğun katılımıyla gerçekleşti. Biz en çok buna çok seviniyoruz. Bozcaada halkı Cumhuriyeti sahiplendi ve Cumhuriyet'in ve Atatürk ilke ve devrimlerinin peşinde olduğunu bir kez daha gösterdi. Ben organizasyonlarda emeği geçen Sayın Kaymakamımız başta olmak üzere herkese ve özellikle Bozcaada halkına çok teşekkür ediyorum.